Bebeğiniz doğduktan sonra doğum salonunda, işte sezaryenle doğum olduysa ameliyathanede biz pediatristler yanınızda oluyoruz. Bebeğinizin ilk muayenesini orada gerçekleştiriyoruz. Kardiyak muayenesini, solunum muayenesini, nörolojik muayenesini, cilt rengini değerlendiriyoruz. Eğer her şey stabilse bebekle annenin ten tene temasını sağlamaya çalışıyoruz. Annenin de sağlığı buna uygunsa doğum salonunda K vitamini ve hepatit B aşısının ilk dozu yapılır. Daha sonra odada birinci gününden sonra tekrar bebeğin bir pediatrist tarafından muayenesi ertesi gün gerçekleştirilir. Yine cilt rengine bakılır. Bugünlerde bizi en çok bekleyen sarılıktır veya emme problemleridir. Sarılık varsa topuktan kan alınarak sarılık değerlendirmesi yapılır. Emme için de anneye emzirme eğitimi verilir. Yanlış yaptıklarını düzeltiriz, doğru yaptıklarını destekleriz, kaygılarını azaltırız. Bu şekilde yirmi dördüncü saat sonrası ilk değerlendirmesi oluyor. Hastanede bir topuk kanı daha alınıyor. Bu gelişimsel metabolik hastalıkları değerlendirme açısından yapılır. Taburcu olduktan sonra dördüncü beşinci gün ilk bir haftada en geç sağlık ocağından bu topuk kanının tekrarı alınır. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Peki biz pediatristler ne zaman tekrar görüyoruz? Üçüncü gününde, üçüncü günü dolduktan sonra en geç beşinci gününde bebeği tekrar muayene etmek istiyoruz. Bu muayenede özellikle anne sütünün yeterli olup olmadığı, kilo alımı yeterli mi, beslenmesi iyi mi, sarılığı var mı bunları değerlendiriyoruz. Refleks muayenelerine bakıyoruz. Her iki kolda e, moro refleksi dediğimiz atımlar şeklinde aniden çekip bıraktığımızda atımlar şeklinde korkma refleksi. Bu bizim için çok önemli. Her iki tarafta eşit olmalı. Emme refleksine bakıyoruz. Yine ağız kenarına dokunduğumuzda ağız o tarafa doğru kayar başla birlikte, ona bakıyoruz. Görme yetisi henüz gelişmemiştir. on santime kadar ancak görülür. O da kırmızı ve siyah renkleri daha çok seçer. Net bir görmesi yoktur. Bunu değerlendiriyoruz. İşitme testini istiyoruz. Bununla birlikte bebeğin ilk muayenesinde solunumu uygun mu, yeterli mi, kalbinde üfürüm var mı? Doğan bebeklerin ilk başta ilk bir hafta üfürümleri olabiliyor ama genelde bu kapanıyor. Yani daha çok ikinci, üçüncü günde kapanmış oluyor. Bu üfürüm devam ediyor mu? Patolojik bir şey var mı? Çocuk kardiyolojisine yönlendirmemiz gerekiyor mu? Bunları değerlendiriyoruz. Sonra sizi on beşinci gün tekrar bir muayeneye çağırıyoruz. on beşinci günde zaten anne babalar biraz daha bebekle de alışmış, ne yapacaklarını bilir durumda geliyorlar. İlk iki hafta olan bebekteki sancılar, ağlamalar kolik sancıdan çok bebeğin anne kucağı istemesi, ebeveyn kucağı istemesinden kaynaklanır. Çünkü kendini güvende hisseder. İşitme duyusu yeni yeni gelişti, görmeye yeni başlıyor. Ten tene temasla rahatlayabilir bebek. Kucağınızda aldığınızda susar, yerine bıraktığınızda ağlar. Bu gaz sancısı değildir. Yine emmeye, aktif emmeye yeni başladığı için anne sütünün aktif gelmesi bazen üç günü geçer. Bu dönemde tam doyamadığı için de bebek ağlar. Bunu da doğru değerlendirmek lazım. Kolik sancıyı ilk iki haftada pek gözlemlemiyoruz.
Ee, ilk iki haftası dolunca on beşinci günde bir kez daha muayeneye çağırıyoruz sizi. Yine kilo takibi ve muayenesi tekrarlanıyor. on beşinci günden sonra ilk bir ay içerisinde on beşinci günden sonra genelde akşam saatlerinde hep aynı saatlerde bir saati bulan ağlamalar, sancılar olduğunda biz buna kolik sancı diyoruz. Bebek kakasını yaparken böyle ıkınır, biraz kızarır, hafif morarır. Bunları aileler kolik olarak değerlendiriyor. Bu kolik değil. Bu normal bir refleks, normal bir durum. Kolik sancı bir saati bulan kesintisiz ağlamadır. Bu durumlarda da eczaneden herhangi önerilerle ilaçlar kullanmayın. Mutlaka hekiminize danışın. Hekiminiz neye karar verirse, nasıl yönlendirirse o ilaçları tercih edin. Çünkü ilk bir ay çok kıymetli bir dönem, çok hassas bir dönem. Bu dönemde herhangi ilaç kullanılmaz. Hekiminizin bilgisi olsun. Birinci aya geldiğinizde sağlık ocağında hepatit B'nin ikinci dozu yapılıyor. Aşınız var. Ee, yine birinci ay muayenesinde boy, kilo ölçümü, baş çevresi ölçümü yapılır. Boyunun yeterli uzayıp uzamadığı, yeterli kilo alıp almadığı önemli. Burada da beş yüz gram alt sınır, bir kilo üst sınır olacak şekilde kilo almasını bekliyoruz bebeğin. Ee, bunu sağlayabildiyse bizim için yeterli. Her bebek her ay bir kilo alacak diye bir kaide yok. Doğum kilosunun üzerine değerlendiriyoruz ki ilk başta bir kaybettiği ödem vardı. yüzde onu aşmamak kaydıyla kaybettiği bir kilo vardı. Onu yerine koyacak, üzerine kilo alacak. Bunlara bakıyoruz. Birinci ayı geldiğinde zaten görme yetisi biraz daha artar. Uyku süreleri değişir, daha az uyumaya başlar. Bunları değerlendiriyoruz. İlk bir ayda on sekiz yirmi saat, hatta yirmi iki saate kadar uyuması normal bebeğin. Ama birinci ayda bunlar azalmaya başlar, algısı artmaya başlar. Daha sonra da yine ikinci, üçüncü, dördüncü ay muayeneleriyle, aylık takiplerle bebeklerimizi izlemeye devam ediyoruz. Bir de ilk başta geldiğinde, ilk muayenede üçüncü günde başladığımız D vitamini var. Ee, anne sütünde olmayan tek vitamin D vitamini. Bunun devamını bir buçuk iki yaşına kadar devam ettirmemiz gerekiyor. Aralıklı olarak ölçümlerini yapıp doz ayarlamasını yaparak sürdürüyoruz.